Roman, annelerinin Bengi ve Gün isimli iki kardeşin evinde misafir olduğu bir sabahla başlar. Ancak iki kardeş bu durumdan pek memnun değildir. Romanın anlatıcısı bunu gösterdikten sonra geçmişe döner ve Bengi ile Gün'ün neden annelerinin ziyaretini sevinçle karşılamadıklarını okuyucu açıklamaya başlar. Ailenin geçmişte yaşadığı farklı sabahlar üzerinden ilerleyen anlatı sayesinde Bengi ve Gün'ün annelerinin babalarından önce başka bir adamla nişanlı olduğu anlaşılır. Nişanlısı onu daha zengin birisiyle evlenmek için bıraktıktan kısa süre sonra anne Bengi ve Gün'ün babasıyla Bülent'le tanışır ve onunla evlenir. Arada iyi ve keyifli günler geçirseler de anne ile Bülent yani baba birbirlerinden çok farklı insanlardır ve mutlu bir aile hayatı yaşayamazlar. Bengi'nin çocukluğuyla ilgili hatırladığı şeyler genellikle babasının günün ilk saatlerinden başlayarak içki içmesi, annesinin elde edemediği pahalı hayat tarzının özlemini duyması ve bu ikilinin büyük kavgaları olur. Anne ve babanın ilişkisi ikisinin aynı evde birlikte yaşayamayacağı düzeye ulaştığında ikisi ayrılır. Ancak çoğu boşanmanın aksine Bengi ve Gün bir şekilde ortada kalır ve onlara Mahmut dedeleri yani annenin babası bakmaya başlar. Bu süre içinde edebiyatla ilgilenmeye başlayan Bengi, Ayşe ve Ercan isimli iki karakteri merkeze koyduğu bir roman yazmaya başlar. Bu romanın ana karakteri Ayşe kendisiyle pek çok benzerlik taşır. Çok bilgili, iyi niyetli ve hayattan keyif almayı bilen bir adam olan dede sayesinde Bengi ve Gün her şeye rağmen iyi bir çocukluk geçirir. Dede hayatını kaybetmeden önce onları maddi açıdan rahat ettirmek için de çabalar. Örneğin ilerleyen yıllarında rahatça yaşayabilecekleri bir ev satın alır. Roman başladığı gibi anlatıcıyla sona erer. Bengi ve kardeşinin hayatını çocuklar için tasarlanmış bir ırmak roman olarak planladığını ama bir türlü yazamadığını ifade eden anlatıcı bu açıklamasıyla hikayesini sonlandırır.